Herkese merhaba. Bu videomuzda mesleki açık öğretim liselerinde yüz yüze eğitim gruplarını oluşturmak için kullanılan Maol Grup programını inceleyeceğiz. Programın internet sitesine gitmek için aramaya Maol Grup yazıyoruz. İndirme sayfasına gidiyoruz. Programı ilk defa kuruyorsak öncelikle SQL Server yüklenmesi gerektiği yazıyor. 64 bit indir linkine tıklayarak SQL Server'ı indiriyoruz. İndirme bittikten sonra SQL Server kurulumunu çalıştıralım. İleri diyoruz. Kurulum tamamlandı. SQL Server yüklendikten sonra Maol Grup indir linkine tıklayarak programın kurulumunu indiriyoruz. Burada güvenlik uyarısı verirse sakla deyip dosyayı kaydedebilirsiniz. Yine uyarı verirse ek bilgi deyip yine de çalıştıra tıklıyoruz. Yükle diyoruz. Yükleme bittikten sonra tekrar uyarı verebilir. Yine de çalıştır diyerek programı çalıştırıyoruz. Program ilk defa çalıştırıldığında yeni dönem başlatılmasını istiyor. Tamam diyelim. Yeni dönem başlatırken dikkat etmemiz gereken en önemli nokta oluşturacağımız dönemin Mesleki Açık Öğretim Lisesi bilgi sistemindeki dönemle aynı olması gerektiğidir. 2025'in birinci dönemindeyiz. Yılı seçtik, dönemi kontrol ettik. Tamam diyoruz. Evet diyelim. Yeni dönem başlatıldı. Doğru çalışabilmesi için ayarları kontrol ediniz. Okul türü ve ders günlerine dikkat ediniz diye bir uyarı vermiş. Tamam diyelim. Ayarlar otomatik olarak açıldı. Buradaki ayarları inceleyelim. Kayıt yenileme yapmayan öğrencileri gruplardan çıkar. Kayıt yenileme bittiğinde bunu seçmemiz gerekiyor. Ek sınav derslerini gruplara dahil et. Öğrencilerin ek sınava girme hakkı olan dersleri grupların altında görmek istiyorsanız bunu seçili bırakırsınız. Okul bilgileri kısmında okul türü olarak iki farklı okul türü var. İmam Hatip Lisesi ve diğer meslek liseleri. İmam Hatip Lisesi'ni seçelim. Okul adına listelerde görünmesini istediğiniz okul adını yazıyorsunuz.
Okul müdürü kısmına da okul müdürünün adını yazıyoruz. Ders günlerinde 3 farklı seçenek var. Hafta içi, hafta sonu, hafta içi ve hafta sonu olmak üzere. Dersiniz hangi günlerde ise ilgili kutucuğu seçiyorsunuz. Öğrenciye verilebilecek krediler kısmında öğrencinin bulunduğu yüz yüze döneme göre bir haftada en fazla ne kadar ders alabileceğini tanımlayabiliyorsunuz. Bu ders saatleri haftalık ders çizelgelerine göre belirlenmiş. Gerektiğinde bunları değiştirebilirsiniz. Gruplardaki en az öğrenci sayısı grubun açılması için o derste en az kaç öğrenci olması gerektiğini belirlediğimiz alan. İşletmelerde beceri eğitimi kredisi meslek liselerindeki işletmelerde beceri eğitimi dersinin kaç kredi olacağını tanımladığımız alan. Açılışta şifre sor kısmı. Eğer bu alanı işaretlerseniz program açılışta burada tanımladığınız şifreyi girmenizi isteyecektir. Kaydet diyerek pencereyi kapatıyoruz. Şimdi yapmamız gereken temel tanımlamalara bakalım. Öncelikle alan ve dal tanımlamalarımızı yapmamız gerekiyor. İşlemler menüsünde alan ve dal işlemleri seçeneğine tıklıyoruz. Ayarlar penceresinde okul türünü İmam Hatip seçtiğimiz için bu alanın derslerini eklemek ister misiniz diye soruyor. Evet diyelim. Yine başka bir alanınız varsa buradan kısaltma alan adı şeklinde yazıp ekleye tıklayarak kaydedebilirsiniz. Seçtiğiniz alana dal eklemek için de bu kısmı kullanabilirsiniz. Alan tanımlamalarını yaptıktan sonra ders işlemlerine geçiyoruz. İşlemler menüsünden ders işlemlerini seçelim. Yine burada İmam Hatip alanını eklediğimiz için bu alanın derslerini otomatik eklemek ister misiniz diye soruyor. Evet diyelim. İmam Hatip alanı derslerini ekledi. Seçmeli dersiniz varsa ekleyiniz diyor. Tamam diyelim. Ders eklemek için üst taraftaki formu kullanabiliriz. Şimdi seçmeli derslerimizden birini ekleyelim. Ders kısmına dersin adını yazıyoruz. Ad eklentisi kısmı dersin sonuna eklenecek rakamları ifade ediyor. 1 ve 2 şeklinde kalsın bizim dersimiz için. Dersin dönemini seçiyoruz.
7. ve 8. dönemde vereceğiz bu dersi. Dersin kredisini yazıyoruz. Maol kodu kısmına dersin açık öğretim bilgi sistemindeki kodunu eklememiz gerekiyor. Birinci bölümünün kodu Maol kodu 1 kısmına, ikinci bölümünün kodu Maol kodu 2 kısmına ekleniyor. Bu kodlar öğrencilerin derslerini programa aktarırken dersleri eşleştirmek için kullanılıyor. Bu soru işaretine tıkladığımızda bu kodlara nasıl ulaşabileceğimiz yazıyor. Yüz yüze not girişi öğrenci sayfasından tüm derslerin kodlarına ulaşabilirsiniz demiş. Tamam diyelim. Seçmeli fıkıh okumaları dersi için bu kodları o sayfadan alıyoruz. Kopyaladık. Yapıştırdık. İkinci bölümü için kopyaladık. Maol kodu 2 kısmına yapıştırıyoruz. Kaydet diyerek ders kaydını tamamlıyoruz. Alan ve ders tanımlamalarımızı yaptıktan sonra öğrencilerimizi artık programa aktarabiliriz. İşlemler menüsünden öğrenci işlemlerine giriyoruz. Burada bir bilgilendirme çıkıyor. Öğrencileri Excel'den içe aktar komutunu kullanarak tüm öğrencilerinizi kolayca ekleyebilirsiniz. Tamam diyelim. Öğrencileri Excel'den içe aktar linkinin yanındaki soru işaretine tıklayarak öğrencileri açık öğretim bilgi sisteminden nasıl alabileceğimizi görüyoruz. İstatistik, yüz yüze eğitim, yüz yüze eğitimini tamamlamamış olan öğrencilerin kredi bilgilerini seçip listeleye basıyoruz. Listeleme işlemi tamamlandıktan sonra Excel'e aktara tıklayarak bilgisayarımıza indiriyoruz. Öğrencileri Excel'den içe aktar. Dosyayı seçiyoruz. Seçtiğimiz dosyadaki öğrencileri listeledi. Kaydedeceğimiz alanı seçiyoruz. Yine kaydedilecek dalı seçiyoruz. Kaydet düğmesine basarak kayıt işlemini tamamlıyoruz. Öğrenci işlemlerine sistemimizden aldığımız öğrencilerimiz gelmiş oldular. İsterseniz şu kısmı kullanarak da öğrenci tanımlayabilirsiniz. Ana ekrana dönüp öğrencilerimizin nereye geldiğine bakabiliriz. Evet, öğrencilerimiz ve öğrencilerin alacağı dersler otomatik olarak eklendi. Öğrencilerimizin almış olduğu dersleri sisteme yansıtarak grup oluşturma işlemine geçebiliriz. Bunun için yine işlemler menüsü öğrenci işlemlerini seçiyoruz.
Öğrencilerin almış oldukları dersleri programa aktarabilmek için öncelikle bu bilgileri Açık Öğretim Bilgi Sistemi'nden indirmemiz gerekiyor. Bu bilgilere nereden ulaşabileceğimize soru işaretine tıklayarak bakabiliriz. Yine istatistik menüsünün altından yüz yüze eğitimi seçerek öğrencilerin almış oldukları dersleri Excel olarak bilgisayarımıza indirebiliriz. Şimdi indirdiğimiz dosyayı programımıza aktaralım. Dosyamızı seçtik. Burada seçtiğimiz dosyada olup da programımızda kayıtlı olmayan derslerle ilgili uyarı veriyor. Bu dersleri şu an okutmaya devam ediyorsanız bunları dersler ekranına tanımlamanız gerektiğini söylüyor. Eğer okutmadığınız derslerse bunları tanımlamaya gerek yok. Devam etmek istiyor musunuz diyor. Evet diyelim. Öğrencilerin almış oldukları dersleri de programımıza aktarmış olduk. Şimdi gruplarımızı görebiliriz. Ana ekranımıza geldik. Bakın burada her öğrencinin almış olduğu dersleri bize gösteriyor. Şimdi gruplara tıklayarak açılacak grupları ve grupların altındaki öğrencileri görebiliriz. Evet, programımız aktardığımız verilere göre açılabilecek grupları, grupların altındaki öğrenci sayılarını ve grupların altındaki öğrencileri bize göstermiş oldu. Bu ekranda ders kırmızı renkli görünüyorsa dersi alacak öğrencilerden şube ataması yapılmamış öğrenci olduğu anlamına geliyor. Öğrencilerin şube atamasını yapmak için sağ tıklayıp istediğiniz şubeyi seçebiliyorsunuz. Dersin altındaki öğrencilerin şube ataması yapılınca ders artık kırmızı olarak görünmüyor. Eğer grubun öğrenci sayısı grubu açmak için yeterli değilse, gruba eklenmiş öğrencileri gruptan çıkararak o dersin kapanmasını sağlayabilirsiniz. Çıkarmak istediğiniz öğrencileri seçerek üzerinde sağ tıklayıp açılan menüden gruptan çıkar seçeneğini seçebilirsiniz. Evet diyoruz. Burada grupta öğrenci kalmadığı için grubun kapanacağı bilgisini veriyor. Evet diyelim. Yine bunları da kapatabiliriz. Tüm öğrencilerin şube atamasını yaptıktan sonra artık dersler kırmızı renkte görünmeyecektir. Bu işlemi tamamladıktan sonra derslerin öğrenci listelerini alabilirsiniz. İşlemler menüsü, öğrenci listeleri.
Eğer derslerin tarihli yoklama listesini almak istiyorsanız şube işlemlerinden derslerin gün ve saat bilgisini girmeniz gerekiyor. Kur'an-ı Kerim 5 dersi için bunu yapalım. Sağ tıklıyoruz dersin üzerinde. Şube işlemleri. Biz derslerimizin hafta sonu olduğunu seçmiştik. Cumartesi dedik. İkinci saat dersimizin başladığını söylüyoruz. Kaydet diyoruz. Şimdi Kur'an-ı Kerim 5 dersinin yoklama listesini alabiliriz. Evet. Eylül ayı için yoklama listesini otomatik olarak çıkarmış oldu. Her ayın başında yoklama listesini toplu olarak alabilirsiniz. İşlemlerden yoklama listeleri dediğinizde ders saati seçilmiş olan tüm derslerin yoklama listelerini alabilirsiniz. Eğer programdan öğrencilere ve öğretmenlere el programları çıkarmak istiyorsanız derslik ve öğretmen tanımlamalarınızı da yapmanız gerekiyor. Tanımlayalım hemen. İşlemler, derslik işlemleri, derslik 1 diyelim. Öğretmen tanımları için işlemler, öğretmen işlemleri. Tekrar gruplara gidiyoruz. Şube işlemleri. Burada 5. dönem öğrencilerini derslik 1'e almak istiyoruz. Öğretmenleri de öğretmen 1 olsun. 7. dönem öğrencilerini de derslik 2'ye alalım. Öğretmenleri de öğretmen 2 olsun. Tüm derslerin derslik ve öğretmen seçimleri yapıldıktan sonra öğretmenlerin ve öğrencilerin el programları alınabilir. İşlemler, öğrencilerin el programı. Bu dosyayı gruplarınızdan atarak öğrencilerin takip etmesi gereken dersleri öğrencilerinize ulaştırmış olursunuz. Yine öğretmenlerinize ders programı tebliğ etmek için öğretmenlerin el programını çıkarabilirsiniz.
Eğer ayarlardan ek sınav derslerini gruplara dahil et seçeneğini işaretlediyseniz öğrencilerin derslerinin çakışma ihtimali olacaktır. Böyle bir durumda ders çakışması varsa el programlarını programdan alamazsınız. Çakışma olması durumunda dahi el programlarını almak istiyorsanız öğrenci ders çakışmasına izin veri seçmeniz gerekiyor. Bunu seçtikten sonra artık dersler üst üste gelse dahi el programlarını alabilirsiniz. Eğer sisteminizde yoğunlaştırılmış eğitim alan öğrenciler varsa ana ekrandan bu öğrencileri bularak sağ tıklayıp yoğunlaştırılmış eğitim alıyor seçeneğini işaretliyoruz. Renginin değiştiğini görüyorsunuz. Bir öğrencimizi daha o şekilde yapalım. Tekrar gruplara giriyoruz. Bu öğrencilerimiz 7. dönem öğrencisi olduğu için bunlara yoğunlaştırılmış eğitim grupları oluşturdu. 7. dönem derslerinden 3 tane dersi başında Y olarak yeniden gruplar listesine ekledi. Altında da yoğunlaştırılmış eğitim alan öğrencilerimizi görüyoruz. Dönem ortasında yoğunlaştırılmış eğitimin birinci bölümünün tamamlanması gerekiyor. İşlemler menüsünde yoğunlaştırılmış eğitimin birinci bölümünü tamamla seçeneği var. Vakti geldiğinde bu seçeneği kullanarak gruplarımızda bu derslerin ikinci bölümlerinin görünmesini sağlayabiliriz. Ama öncesinde bu derslerin not fişlerini oluşturarak öğretmenlerimize verebiliriz. Not fişlerini oluştura tıklayalım. Not fişlerini nereye oluşturacağımızı soruyor. Not fişleri oluşturuldu. Bir tanesini açalım. Yoğunlaştırılmış eğitimin birinci bölümünü tamamlayalım. Burada bir uyarı verdi. Kayıt yenileme devam ediyor gözüktüğü için bu işlemi yapamazsınız diyor. Tamam diyelim. İşlemler, ayarlar. Kayıt yenileme bittiği zaman bu seçeneği işaretleyerek kayıt yenileme yapmayan öğrencileri gruplardan çıkarmış oluyoruz. İşaretledik, kaydet dedik. Gruplara geldik. Öğrenci sayılarımız azaldı. Sadece durumu aktif olan öğrenciler gruplarda kaldı. Şimdi yoğunlaştırılmış eğitimin birinci bölümünü tamamlayalım.
Evet diyoruz. Yoğunlaştırılmış eğitimin ikinci gruplarını oluşturabilmek için öğrencilerin aldığı notların tekrar sistemden aktarılması gerektiğini söylüyor. Tamam diyelim. Burada yine öğrenci işlemlerinden öğrencilerin aldıkları notları aktarı seçerek güncel alınmış dersleri programa tekrar yüklemeniz gerekiyor. Bu işlem yapıldıktan sonra yoğunlaştırılmış eğitimin ikinci bölüm grupları da gruplar pencerenizde görünecektir. Dönem sonu geldiğinde yine isterseniz not fişlerini oluştur diyerek tüm derslerin not fişlerini oluşturabilirsiniz. Öğrenci bilgilerinizi sisteme aktardıktan sonra ek sınava girmesi gereken öğrencilere ulaşabilirsiniz. İşlemlerden ek sınav öğrenci listesini seçtiğinizde ek sınava girmesi gereken öğrencileri size verecektir. Yeni dönem başlatmak istediğinizde işlemlerden yeni dönem başlat seçeneğini kullanabilirsiniz. Yeni dönem başlattıktan sonra öğrenci bilgilerinizi güncelleyerek gruplarınızı tekrar oluşturabilirsiniz. Detaylı bilgi almak isteyenler programın internet sayfasındaki kullanım kılavuzunu inceleyebilirler. Herkese iyi çalışmalar dilerim.